Yiyeceğiz ama karnımız acıktı.
Ne oldu babacığım, ne buldun? Ne buldun bakayım? <laughs> Bakayım. Aa, neymiş o ya? He? Aa, bir çıkar bakayım, kaz bakayım biraz. Neymiş babacığım o? Kaz kaz bakayım neymiş o? Kaz bakalım babam ya. Dur ben de yardım edeyim sana, biraz kazalım.
Hiç de yardım edeyim.
Hadi kaz bakalım neymiş bakalım. Ha, şöyle etrafını kazalım. Kaz hadi. <laughs> Ömer. Neymiş babacığım o? İyi hadi gidelim ama. Hadi gidelim içeri, sonra bakalım ne olduğuna.
Ve yemekler bitti.
Üstünü göm.
Cacık yapmış. Cacık cacık babaanne sana.
Hadi üstünü göm sonra bakalım. Görmesin kimse, bakalım sonra. Hadi babacığım. Açacak mısın? Açma bence, üstünü göm babacığım, sonra bakalım. Akşam oldu şimdi göremeyiz hadi. Ömer. Ömer. Sonra kepçeyle getiririz, kepçeyle kazarız babacığım. Kepçe getiririz, kepçeyle kazarız sonra hadi. Tamam, kepçeyle sonra kazacağız ama. Tamam mı? Sonra bakalım ne olduğunu, hadi gel. Babacığım. <laughs>
Şey çok komikti ya. Puzzle yapıyorsunuz, puzzle çıkıyor. Kitap okuyorsunuz, bir şeyler çıkıyor. Ha?
Aa, bir onu çıkaramadık ya.
Ya bu gelmiyor. Ben bunu yemeği
Babacığım ya. Dur bu neymiş? Bu galiba naylon babacığım ya. Naylon olabilir bence. Kumun altını örtmüştük. Kum. Kova. Tamam babacığım tamam. Çekil ben çıkarayım onu. Çekil. Çekil oradan.
Eşşoğlu eşeklik yapma sen onunla sen.
Çekil. Çekil çekil çıkarayım ben. Çekil oradan. Oradan çekil. Heh. Ç- çekil. Üstüne geliyor. <laughs>
oğlumu.